Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kalp yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Umarım sizler de diziyle ilgili en son bilgi ve haberleri kanalımda bulursunuz. Ayşe yine hemen hamile olsun diyorsanız videomuzu beğenin kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Ferit babası intihar etmediğini düşünürken babasının kimle öldürdüğünü bulmaya başlayacaktır. Betül Yaman'dan daha neden intikamını alacaktır? Hande'ye zarar verecektir. %51 zarar verebilir. Belki Elif dedesi gibi vicdan solmadığı için vicdan azabı çeker. Daha fazla dayanamayacak her şeyi anlatır. Yaman Hande işbirliği yaparak kadını öldürürler. Yaman artık her şey onun Elinde olduğu için sancak sahidelerin girip Şahin ve Mirza'yı plan çıkarıp artık Mirza'ya güvenmeyecektir. Ve artık Mirza'dan gizli plan sürdürecektir. Ayşe dedesinin gerçek yüzünü öğrenecek ve fina hesap soracaktır derken. Evet arkadaşlar bir analizimizin sonuna geldik. Başka bir analiz videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.